Alıyorsun. Nereden biliyorsun ya Burak sen onu F X üçüne alacağımı? He, onu alacağım. Nereden biliyorsun sen onu? Kim dedi sana onu? Ben kimseye söylemedim ya.
F X üç ne la?
Ya oğlum. Ya şu kahveyle beni muhatap etmesenize ya. Bunu alacağım bunu.
Kanka sen yine onda bir, sik, bir şey yapamayacaksın. Bana diyeceksin ki kahve böyle oldu.
Tamam bak bunu alacağım işte.
Ha, iki yüz kırk bin lira hayırlı olsun kardeşim.
Bu ne?
Vallahi bunu alacağım.
De bir şey diyeceğim. Ben hayatımda bu kadar kamera değiştiren bir insan görmedim amına koyayım. Niye bu kadar kamera değiştiriyorsun?
Lan oğlum bir hayır iki kere değiştirdim. Üçüncü olacak. Bu üçüncü de bunu alacağım işte be.
Amına üç, dört senede üç tane kamera değiştirdin zaten.
E tamam. Değiştiremez miyim?
Yani normalde bu kadar sık değiştirilmiyor.
Yani kendi kameramı satacağım, bunu alacağım bunun üzerine.
Ya,
Bir otuz bin lira daha koyacağım işte.
piyasanın en iyisi bu mu?
Bence güzel bir kamera yani.
Oğlum nasıl yüz altmış lan orada? iki yüz kırk bin lira. Ha gerçi ben de şey lensiyle birlikteymiş.
Ya bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Oha diyorsunuz da bu bizim işimiz yani. Ne yapalım, işimize yatırım yapmayalım mı yani? Almayalım mı yani bunu da? Böyle bir mantık yok ki.
En azından M G G demeyi biliyorsunuz chat.
Yok, Kemci ile alakalı bir şey değil ki yani. Hani ya arkadaşlar arkadaşlar
E belki daha uzun gidiyordur oğlum bu.
E tamam gitmese de yazacağız ki.
deniyorum işte ya. Belki yakışıklı gözükürüm diye deniyorum. Ne yapayım amına koyayım?
Ah lan.
Gözükmüyorum.
Ah lan.
Ne yapayım?
Pahalı mı lan yakışıklı gözükmek?
Aa,
Belki beni de güzel görürsünüz diye diyor, alıyorum bunları. Deniyorum bir şekilde bütün kameralar. Olmuyor oğlum. Bunu alayım belki bu güzel gözüktürecek ya.
üzülme lan Eray'ın.
Vallahi billahi. Abi diyor ki dört K yüz yirmi F P S video diyor abi, daha ne olsun ya. Bir dakika.
Bence bataryası da güçlüdür ya bunun.
Sony A yedi S üç V S F X üç.
Yap bakalım. Bir V S attı bakalım.
seksen dört puan almış bu.
<laughs> Diğeri daha çok puan almış oğlum.
Etkin piksel var. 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 Oğlum ben mal mıyım bunu alıyorum?
Galiba malsın yani. Ben o yüzden diyorum bu kadar değiştirilmiyor kameralar normalde diyor. Oğlum senin olayın lensle değil mi amına koyayım?
Aa, ensten sen yüksek atmış kanka.
Ney?
Enstantane ne oluyor?
Oğlum enstantane kullanmıyorsun ki amına koyayım.
Enstantane yüksek. Önemli. Kanka önemli. Gerizekalı mısın amına koyayım ya?
Doğru tamam önemli. He önemli.
Önemli abi.
Kanka hemen değiştir.
Önemli abi.
Oğlum özelliği daha iyi diğerinin ya.
Devam edelim. Bakalım.
Yerindeki odaklama özelliklerine bak, bir de öbürüne bakalım.
Vizör yok bizde bir de. O da, o da önemli bir şey.
Aa evet değil mi?
Ya bunu Bolt beni ne diye kandırdı biliyor musunuz mu?
Salak soldaki seninki, sağdakinde yok vizör.
Tamam işte. Olmaması gerekiyor onun vizörünün. Vizör kötü bir şey.
Ha kötü mü kanka?
Aynen.
Pardon.
Bakalım abi. Abi beş yüz seksen adet pil ömrü fotoğraf diyor ya.
E bunun, e şimdi bunun farkı...
on beş dakika fark var.
Oğlum tükürdüm amına koyayım. Bu fark verilmez mi arkadaşlar? Bana bunu söyleyin ya.
Şu farka elli bin lira veririm ben.
Verilsin abi.
Veririm.
Gözünü seveyim yapmayın ya. Ya bu arada şakası bir yana bunun farklı bir özelliği vardı da Volt bana söylemişti F X üçün. O yüzden bu pahalı bu arada. Yani ee, bir olayı vardı bunun. Bir de çıkış yılı iki bin yirmi bir kanka bir de bunun.
Hmm, tamam kanka.
Önemli yani bunlar.
Tamam tamam kanka.
Volt da acaba beni mi sikti orada ya?
Bence Volt seni sikti yani, haberin olsun ama.
Bence de ya biraz saçma.
Öyle mi diyorsunuz?
Yani kanka sana şunu söyleyeceğim bir dakika.
Eray on bit video farkı varmış bak. on bit video.
Kamerayı Volt'tan mı alacaksın?
Dizi çekiyor musun?
He?
Dizi çekiyor musun?
Çekiyorum.
Film çekiyor musun?
Çekerim istersem.
Belgesel çekiyor musun?
Çekebilirim istersem.
Tamam o zaman siktir git sinema kamerası al. Bunu niye alıyorsun amına koyayım?
Ne duruyorsun?
E tamam alalım gel amına koyayım.
Yaz amına koyayım sinema kamerası.
Ya sinema... Oğlum e...
Al bir tane şey IMAX kamera amına koyayım. Bakalım keyfimize.
Abi bir şey söyleyeceğim chat. F X daha pahalı değilse daha iyi değil midir? Bu, ben de bu mantıklıyım bu arada. Yani bu, bu otuz bin lira daha pahalıysa demek ki bu daha iyidir abi. Ben bu, bu şekilde düşünüyorum yani.
Hayır oğlum, ticaret öyle düşünemezsin.
Allah Allah ya, öyle mi Anıl?
Belki stoğu az, belki stoğu az ondan dolayı pahalı.
Öyle değil de
Allah Allah, öyle mi Anıl?
Evet.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen onu yüz, yüz elli bin lira vereceğine.
Anıl. Anıl sadece sana neyi söyleyeceğim biliyor musun?
Ha.
iPhone on altının tanıtımında oğlum yüzde beş fark, yüzde on fark bu kadar para eder mi diyorlardı. Bak sadece bunu söyleyeceğim sana.
Kanka yani. İşte yakaladım.
Yakaladın mı? Tamam, bitmiştir konu.
Eray. yüz elli bin liraya Türkiye'den alacağına yurt dışında yani çok daha yarı fiyatına da alabiliyorsun
Ne var?
Sokamıyor artık.
ki.
Nereden alıyorum hacı? Söylesene bana bir.
Ya
Sokamıyorsun oğlum, sokamıyorsun.
Niye sokamıyorsun?
Japonya'dan nasıl Japonya'dan sokuluyor ya. Japonya'da bu yarı fiyatına mı ne?
Sokamıyorsun.
Daha iyi.
Oğlum kamerayı kutusundan çıkartıp boynuna asarsan almayacaklar mı kamerayı?
Yani
Ha onu bilmiyorum
Hacı
Japonya'da yarı fiyatına diye biliyorum ben.
ama şey e, en son ona bir update getirdiler diye biliyorum.
Yok yok oğlum.
ne kadar...
Kutu, kutulu değilse kutusunu çıkartırsan bir şey olmaz.
Ö- öğreneyim ben bunu, Japonya'da arkadaşım var.
Kim Japonya'dan arkadaşın?
Bir sor bakayım. Ben çünkü ona update getirdiler diye biliyorum.
Japon Hamza mı?
Yok da. Ya internetten sitesi var mı bilmiyorum da ben bunun yani yüz bin lira falan olduğunu biliyorum. <laughs> Sen niye Japon Hamza dedin ya bir de.
Ne bileyim oğlum, Japon Hamza yok mu?
<laughs> Ya,
Ne?
Sen Eray'ı niye Japonya'ya götürmek istiyorsun?
ya Japonya götürmek istemiyorum. Boşuna elli bin lira niye fazla versin ya?
Verginizi verin. Bana ne?
elli bin lira zaten Japonya uçak bileti parası verecek amına koyayım.
<laughs> Ben de onunla kavga ediyorum.
Ben gitsin mi dedim.
Harbi amına koyayım Rahim, aynı mantık kanka.
Ama gitmiş ülke görmüş oluyorsun.
Ya salak mısın?
O garantisi olmuyor.
Daha pahalıya geldi amına koyayım.
Arıza olduğunda garantisi
Rami çok yeni izliyor ya.
Bak toplan abi, toplan.
olmuyor.
Tamam. Kameracılar toplansın abi. Ya video kasıyor amına koyayım. Sen bunu bunlarla çekmemişsin ki abicim ya. Bir de hangisi daha iyi onu söyle bize.
Ben gidiyorum.
Ya şöyle bom bomboş incelemeyin şunları, gözünü seveyim ya.
Kafesini niye benim babamın profil resmi var ya sanıyor?
Bu sene bu fotoğraf bizim için önemli değil abi. Bizim için video önemli ya.
Biraz daha düşün Rami.
Heh. on difference, on fark diyor beyler.
The new Sony F X three reminds you a lot of the A seven S three, and considering its high resolution one, and the F X three, well, does not have one.
Evet mesela abi anlatıyor, Eray anlıyor mu?
Hmm, aynen kanka.
I do personally find that a little unfortunate, but in
Acı.
Dur, active coding diye bir şey var. Oraya gelsene be. Üçüncü part.
Ya kodlama modlama. Oğlum bize abi biz kodlama değil, biz görüntü bize gelsin, hangisi daha iyi? Bunu bulmamak istiyoruz.
Oğlum görüntü işte active coding de ya amına koyayım.
O şey zannetti kanka, yazılım kodu zannetti onu.
Aynen şey fotoğrafı kodluyorsun değil mi amına koyayım?
If you think the new Sony F X three reminds you a lot of the A seven S
<laughs>
Nerede kanka orası?
three and consider, which is a fancy way to say that the F X three has three having the
Üçüncü part. Active coding diye bir şey yazıyordu.
Cooling
highly the fancy F
Cooling'miş
yazıyor oğlum.
X three.
kanka.
This was something
Oğlum ya amına koyayım iki tane geldi yine.
Ben de şey encode mencode bir şey zannettim amına koyayım.
Aa her şeyi biliyorum bak yine Anıl'la kafe burada ya yine. Başladılar yine bu ikisi ya.
Ya ben ağzımı açmadım ya.
Babacım yok bilgelik ya.
Oğlum ben active coding zannettim.
Ben ağzımı açmadım ya.
Tamam mı? Ona bir bakar mısın dedim.
The F X
Laf yiyorum amına koyayım. Bir bakar mısın dedim ya. Özür dilerim.
Ya ben belki bilgili bir adamım abicim. Bakmıyorum belki ona.
Tamam bakma. Ben, ben özür dilerim.
closure pop the
Bak he şimdi anlarız abi. Bu hangisi abicim?
vlog three inch. These hail chips get.
Ya bu kamerayla video çekenler mal mı? Affedersiniz ama. Ya tam farklarını anlat da bize, bir görüntü şeyini de ver amına koyayım, bir gözünü seveyim ya.
Ya
Sony now has four different full frame
ve ekranı ikiye bölüp aslında harbiden
Abi bak sen yaparsın gibi bak.
cameras that all share the same sensor and overall image quality.
göstermesi lazım.
Not have any sort of electronic or five axis image stabilization.
Ama en sağdaki ne taşaklı Eray, ondan oğlum lan.
Does it include built-in N D filters that are also your own N X three,
Ananı sikeyim, F X altı da varmış.
Ondan oğlum Eray. Çok taşaklıya benziyor.
Eray F X altı almazsan seni ayıplarız.
Harbiden fena ayıplarız ha, ben sana diyeyim.
Enayi deriz sana, haberin olsun.
Ananın amı! Siktir git, almıyorum lan bunu. Bu ne ya?
Ka- <laughs> kaç para?
Kaç para?
Bu ne oğlum?
Kaç para ki kanka?
Ha oğlum yüz elli veren
Ucuzmuş oğlum ya. Hani hani
Oğlum ucuz.
üç yüzü de verir oğlum.
Oğlum ne güzel işte bak, dört K sinema kamerası diyor oğlum.
Eray hani işindi bu? Eray hani işindi bu?
Oğlum işim... Ya acı işim bu da, işim de bu kadar olmasın.
Eray.
Porno mu çekiyorum amına koyayım?
Eray sana bir şey söyleyeyim mi? Bununla Kick'te bir yayın yapılır.
Harbi mi diyorsun?
Z V E one, and A seven S three?
Bak bununla bir yayın yapılır, anlatamam sana.
Ha siktir, o ekran yokmuş.
Although in a technicality, you could say that you could jerry-rig the one.
Ben bunu siksen almam beyler.
Does it include F X?
Tamam bakalım dur. F X altı versus F X üç. Toplan.
İkiye katlar bence ama neyse.
Tamam beyler, iki yüz doksan iki bin liraya buldum.
T.
<laughs> Salak mısın Adil amına koyayım?
Hadi sen niye şaka spamlıyorsun yine ya?
Girdim ya.
on M B. Bu ne oğlum?
Oğlum o piksel önemli değil, boşver.
Önemli önemli. Ekran pikseli iki nokta yetmiş altı milyon piksel. İşte bu önemli değil mi?
Oğlum iki katı var lan.
İşte ekran pikseli önemli değil mi aslında?
Bilmiyorum. <laughs> Şimdi sikmesinler beni.
Konsol oyunda var mıdır nakit alsak? Var mı ya kamera?
Arkadaşlar bunu alınmaz, bu alınmaz. iki bin yirmide çıkmış bir de bu. seksen alınmaz. Olay F X. Tamam şöyle yapalım. Sonra F X üç versus F X altı. He!
Sony, I just you just keep putting out cameras.
He!
Sponsorship. Well, I could be bought for nothing.
F X dokuz ne ya?
It's our course because I saw that their festivals and we are relaunching this on March eighth.
F X dokuz al.
Oğlum adamlar dizi çekiyor lan bunlar, ne iş?
We're gonna be having huge discounts when we relaunch, so you're gonna wanna get on the each other.
Evet amına koyayım.
So that's interesting. I hope there will come a day when Sony puts ProRes.
Sponsorluk kısmını mı açtım yanlışlıkla? Abi yok, bu kamera videolarını çekende inanılmaz bir problemleri var bunların. Bak ben size söylüyorum. Bu, he he.
Oğlum gel bu işe girelim.
Tamam buldum buldum buldum. F X üç ve F X otuzmuş arkadaşlar bu. Hangisi bakalım daha iyiymiş. F X otuz ne amına harbiden. Bas iki iki artıyordu. Kaç arttı kanka şu an ya? Bakalım. Sağdaki daha iyi. Değil mi?
Evet.
Daha realistik. Oğlum sağ daha iyi gibi ya.
Sağ, sağ net.
Sağ sağ.
Az.
Abla geldi kameraya, utandım ananı sikeyim ya.
<laughs> Salak mısın?
Ne bileyim amına koyayım. Şimdi sol gibi geldi lan, niye? Burası önemli. Sağ babacım ya. Sağ baba sağ. Bakalım bu da, burası çok önemli. Kesinlikle sağ. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bakalım ne kadarmış. Sony F X otuz. Bakalım abi.
iki milyon falan değil mi?
Ananı sikim, bu daha ucuz. Sol daha iyiydi o zaman.
<laughs>
Yanlış mı baktık acaba? Alman mı?
Bak direkt direkt fiyatı gördüğü gibi fikri değişti ya.
<laughs> Ya.
Şey bu ucuz yemek pahalı yemek şeyi yapıyorlar ya test amına koyayım. Tam olarak olsun ya.
Tamam gel abi. Sony F X.
Hey everyone, Aaron here.
Hello everyone. Ee, ee, babacım şu abla gibi çekemediniz mi bir tane video ya?
Ee, lan o, oğlum şurada var, ortada var.
Nerede?
Hey everyone, Aaron.
Kafe.
Adamın videoda vardı.
Bak.
Biraz daha sağa git.
Ha buldum.
Geçtin az önce yine geçtin.
Tamam oğlum. Oğlum bak döveceğim seni bugün ha bak ben.
Yayın geç
Delirtme
Tool and such a
geliyor kanka.
lan beni bugün.
convenient way to get perfect exposure if you're like shooting outside on a sunny day, or if you're running and gunning and going from like outdoors to indoors with just that one press of a button, you can turn your N D filter on and off.
Bu F X altı bu daha pahalı chat ona göre.
You can set the N D stop, but also switch it to auto so it will smoothly shift between N D stops, which is honestly really, really cool. The little F X three does not, F X six does not have any I B I S whatsoever.
F X altı abi.
So the big debate here is whether you value the electronic internal N D and can forego I B I S.
F X altı. İşte F X üçü alırsak şu an olmaz yani. Değil mi? Aha. Aha. A yedi S üç F X üç altı. Anladınız mı? Oğlum benim kamera daha iyi amına koyayım. F X altı mı? Ya chat siz pahalı diye onu seçiyorsunuz ya.
Çok, çok da bir fark yok gibi.
Abi şu chatte bir tane kameraman yok mu ya? F X dokuz bakayım mı? F X dokuz nereden geldi ya?
Chat'te biri şey yazdı.
Ya chat gözünü seveyim, F X dokuz altı yüz bin lira amına koyayım.
Ee,
Ya şununla
Selamünaleyküm.
dinliyor musun?
arabayı up-, arabayı upgrade'lerim ya. Yemin ederim arabayı bir üst modele çıkarım ya. He.
Dinliyor musun? Chat'te biri şey dedi. E, kamerayı yükselttiğinde dedi. Bu kameralar işte sinema için vesaire falan hani en fazla vlog çekerken farkını görürsün. Diğer türlü göremezsin dedi.
Bana ne?
Boşuna alma demiş.
Tamam. Kardeşim uğraşma boşuna, anlatamıyorsun da.
Kanka sen dedin de kahve deyince yemin ederim hiç umurumda olmadı ya. Kahve demiş gibi oldu çünkü. ChatGPT'ye sorayım mı? ChatGPT şeyde var mıydı bilgisayarda?
Var amına koyayım. ChatGPT bekle.
Var.
Göndersene bana direkt linki. Ben bu elemanla konuşmak istiyorum ya.
Al kardeşim.
Ver. Kargo bedavaymış ha bunun. Ne yapalım?
Kargo bedavaysa okey ya. iki yüz lira kargo parası mı ödeyeceğiz bir de amına koyayım?
Harbiden. Nereye attın?
Şeye. P T T kargoya. Şeye.
Oğlum sen niye şaka...
Yayın odasına
Sikerim belanı ha. Şimdi ben buraya oturum mu açmam gerekiyor?
Ya oturumsuz devam et. Devam edemiyor musun oturumsuz?
Evet tamam. Selam. Selam, size nasıl yardımcı olabilirim? Ben Sony A yedi S üç veya Sony F X üç kamera almak isterim. A- Adil gibi yazayım mı? İstiyorum.
Yaz yaz.
İstiyorum nokta. Bana ne önerirsin? Aman abi bu ne, kebapçıda mıyız ya? Dur. Bana
Bana hangisini diye,
Mesleğinin, mesleğinin
Bana
hangisini diye sor.
yayıncılık olduğunu, yayıncılık için kullanacağını da yaz.
tamam diyorum. Yayıncılık yayıncılık ile uğraşıyorum. Yanlış yazdık onu galiba. Bana ne önerebilirsin? Soru işareti. Sonra I D S C. Tamam. Her ikisi de yüksek kaliteli video çekimiymiş. Ee, Sony F X üç film yapımı ve yayıncılık için tasarla... Olay bu. İşte ben biliyordum böyle bir şey olduğunu abi. Bak. Olayı gördüm.
İn bakayım aşağı daha neler yazmış.
Hangi kamera yayıncılık için daha iyi? Eğer zaman zaman fotoğraf çekimi daha taşınabilir bir cihaz kullanmak için video çekimi yüksek yayıncılık ilgilenen profesyonel... E al işte abi ya. Ben bu yüzden dedim bir ol- olayı var dedim bunun. O yüzden pahalı dedim ya. Bak uzun süreli canlı yayınlar diyor, film yapımı diyor ya.
Neymiş? Onu söyleyen arkadaş o zaman bilmiyor.
Bilmiyorum. Olay bu. Peki iki yüz bin T L'ye yayıncılık için önereceğin bir kamera ne yazdım ya? Önereceğin kamera var mıdır? Bakalım. Abi F X üç. Ne dedim <laughs> amına koyayım ya? Hocam olay F X üç galiba chat.
Canon daha pahalı kanka. Canon alsana.
Canon daha pahalı değil. Direkt birinci A yedi, A yedi S kullanmıyorum artık. Şu an kullanıyorum ama bir dakika. He, F X altı diyor. He. F X altı mı ya? Şey... <laughs> F X altı ne kadardı?
yüz küsür.
üç yüzdü.
Abi yok, iki yüz yetmiş bin lira vermem ben buna. Yok.
Kanka şey yap. Direkt F X üç. Okey yani.
F X üç abi yani direkt ona öneriyorsun değil mi? Vardır bir bildik abi bunun da yani. Yani bak direkt yayıncılık için diyor ve yani film yapımı profesyonel video çekimleri için diyor yani. Olay bu o zaman.
Ya evet, üstüne eklemişler.
He. Mesela bak A yedi S üç daha bir şeymiş mesela. Ee, fotoğraf video. You know chat.
Ya kalite için bir farklılık söylemiyor da e, ergonomik kullanış için farklılık olduğunu söylüyor. Farklı, bence değer yani yirmi bin otuz bin farklı yükseltmek.
Bana yüz bin T L'lik önerebileceğin bir Sony lens modeli ama F X üç modeli ile uyumlu. Bunu bil, ben götümü açacağım burada. Ha bildi lan.
Sony ya hayırlı olsun.
Sendeki şey ne?
Bendeki olabilir mi bu ya?
Lens yirmi dört yetmiş f iki sekiz.
Bu bendeki. Bu benim lensim. Götümü de açarım burada. Benim değilse hatta bak o kadar eminim.
Ben de yanlış hatırlamıyorsam bunu almıştın en son diye hatırlıyorum.
Hmm. Hayırlı olsun. Tamam lensim hazır. O zaman F X üç almam lazım benim.
Evet.
Şimdi ben ya, yarın Eminönü'nde olan var mı? Ben ona para yazsam gidip alsın, beni uğraştırmasın ya. Vallahi beni uğraştırmasın ya. Var mı o civarda olan? Atayım I B A N'dan amına koyayım, alsın gelsin bana ya. Bu en ucuz nerede peki? Foto Fix. İstanbul Fatih'te. Foto Fix.
Ya kanka şimdi adamın dükkanına <laughs> bir ton telefon gitti.
Ya sen böyle malca bir şey söylersen yaparlar bunu zaten. Aptal beyinsiz seni.
Sen niye gösteriyorsun gerizekalı?
Sana ne amına koyayım ya? Nereden alındığı yazmıyor mu zaten? Neyse benim alakam yok. Ben buraya gidiyorum yarın. Kahve geleceğim mi?
Geleyim mi? Ben gelemem ki amına. Kaçta gideceğim?
dokuzda.
Benim saat dokuz buçukta ofis toplantım var ama.
E tamam ben benim yanıma gel. Ben de geleyim mi? Ya gelmeyin ya chat. Gelmeyin baba.
Okey, sabah bir haberleşelim.
He tamam.
Niye dokuzda gidiyorsun Eray?
Beni alsana Beylikdüzü'nden. Zaten buraya geleceğim ama.
Ya siktir git, seni niye alayım ben ya?
Oğlum gel al ya.
Allah Allah, seni niye alayım ben ya? Oradayım dokuzda. Gideyim, ben dokuza gitmeyeceğim ki. Belki saat saat yedide. Hem zaten yarın ben, ben yokum bu arada, onu söyleyeyim. Yarın bir, bir yere gitmem gerekiyor. Önemli bir yer hem de.
Hayırdır, ne oldu aslan?
Sana ne?
Yani Nusret'e yemek yemeye gideceğim.
Hayır gitmeyeceğim.
He. Bizi de çağırsana ya Nusret'e.
Allah Allah. Oğlum Nusret'e falan ya siz bu gerizekalı. Oğlum bak banlarım sizi. Oğlum siktir git bak amına koyayım.
Ya ben...
Dayak yedirme bana bak.
Kanka beni niye banlıyorsun? Beni niye banlıyorsun?
Deli oldum ya. Sinir oldum bugün bunlara ya.
Ben hiçbir şey demedim. Ben sadece Beylikdüzü'ne gel beni al dedim.
Geldi iki tane amına kodumun hödükleri.
Ben hiçbir şey demedim.
Ya sana da şaka da yapılmıyor be kardeşim.
Ben sana mı dedim lan? Ben sana mı hödük dedim? Niye üzerine aldın? Hödük müsün?
<laughs>
Hödük müsün? Hödük müsün? Sana diyorum.
Hayır.
Bonem.
Hayır.
E tamam o zaman niye aldın üzerine hödük? Onem ne haber?
Ha, daha demin
Onem ne haber?
İyidir yavrum sen.
İyi ben de. Nasıl gidiyor Bonem?
Lan çocuk küfür dedi ki amına koyayım. Müslüman olmadım ya.
Anne sen neyi sektin arkada ya, Allah Allah.
Ne yapıyorsun Bonem?
Kanka ne olsun, iş güç yayınmayın.
İş güç mü?
Takılmaca.
Asiktir. Ne iş güç?
He. Ben ta- bir şeyler takip ediyoruz ya.
Ya bana sen bana yine sponsorluk getiriyorum dedin. Ne oldu amına koyayım ha?
Oğlum senin verdiğin bütçeyi deyince adamlar bir daha yazmadı amına koyayım.
Adam olsunlar o zaman.
<laughs> Bir daha demediler o.
Allah Allah. Ya bunlar da chat. Bir bütçe veriyoruz ağlıyorlar. Yani babacım ne yapalım yani? Anladın mı? beş bin liraya mı yapalım Adil gibi? Adil bir yayın açtı direkt sponsorlu Valorant oynadı mesela.
Harbi abi.
Bilmiyoruz bunları mesela. Yayıncılık böyle bir şey.
Yapacağım.
Bugün video var mı? Dur bakayım mı? Var mı?
Hello.
O ne, sana A Y D üç satayım mı lan?